TOKİ'nin Haziran iki bin yirmi ikiden önce yapılan iş yeri ve konutlar için indirim kampanyası bugün başlıyor. Borcu için peşin ödeme yapanlara yüzde yirmi beş indirim uygulanacak. Başvurular için son gün on dokuz Ekim. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, TOKİ'nin yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki öncesinde yapılan evlerle ilgili kampanya başlatacağının müjdesini vermişti.
Bir taraftan çevre konuları bizim zaten gündemimizi bolca meşgul eden.
TOKİ'den yapılan açıklamaya göre yüzde yirmi beş indirim kampanyası bugün başlayıp on dokuz Ekim'de sona erecek. Borcunu peşin ödeyen konut ve iş yeri alıcıları için yüzde yirmi beş oranında indirim yapılacak.
İyi, sana ne, ne olacak?
yüzde yirmi beş indirim kampanyasından bütün borç bakiyesini kapatamayacak vatandaşlar da yararlanabilecek. Borcun tamamını kapatamayacak vatandaşlar borç bakiyesinin yüzde yirmi beşinden az olmamak şartıyla yaptıkları peşin ödemelerde yüzde yirmi beş indirim kampanyasından faydalanabilecek. İndirim uygulaması kapsamına alınan projelerdeki konut ve iş yeri alıcılarının başvuru tarihi itibariyle öncelikle borç kapatmanın yapıldığı aya ait taksit ödemelerini yapmış olması zorunluluğu bulunuyor. Ayrıca geriye dönük taksit ve emlak vergisi borcu bulunmaması gerekiyor. Kampanyadan geri ödeme taksitleri en geç iki bin yirmi iki yılı Haziran ayı sonuna kadar başlamış olan konut ve iş yeri alıcıları yararlanabilecek. Taksit sayısı on iki ay ve daha az kalan konut ve iş yeri alıcıları indirim kampanyasından yararlanamayacak. Kampanyadan faydalanmak isteyen konut ve iş yeri alıcıları gayrimenkul satış sözleşmesini imzalamış oldukları aracı bankalardan konut kredisi kullanabilecekler.